Yanarsam yakarım, yakarsam yok ederim. O kadar.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sen kimsin?
Aleykümselam. Paraşüt dedikleri bu.
Abi ben Paraşütes'in yeniyim ben.
Yeğenin herhalde. Reklam arası olarak.
Abi e, ben bir anımı anlatmak istiyorum buraya. Eğer izniniz varsa.
Tamam da sen ne geliyorsun? Sen ne geliyorsun? Diğeri gelsin ya.
Gelsin. Yok yok.
Abi ben ufak paraşütesim.
Bunun anısı paraşüt dedikleri bu. Yani ufak paraşüt. Çok istek var bu anıyla ilgili.
Tamam.
Anlatsın reklam arası.
Anlat, dinliyoruz hadi.
Evet.
Sonra Cem'e ben söveceğim.
Şey bi- biraz konuyu dağıtalım abi. Çok ciddileşti. Çok trash talk atıldı. Biraz sakinleşelim. E, abi ben şey Never'da oynuyordum bundan önce. E, savaşlarımız iyi gidiyordu falan böyle. İşte paraşüt abim vardı başta. Ben oradan gelmeyeyim. Oradan çıktım. Orada yetiştim. Ee, bir gün işte ben abi e, savaşı kazandık. Çok güzel bir kill aldım. yüz doksan kill almıştım. Çok sevindim kendim. Abi çerez alayım dedim içeriden. Kolayına leblebi yiyeceğim. Böyle işte savaş sonu. İşte klipleri aldıydım. altı F on falan almıştım kliplerimi. Onları gösteriyorum arkadaşlarıma. Gülüyoruz falan. Abi bir anda benim dişim kırıldı leblebi yerken.
Oğlum ne anlatıyorsun sen amına koyayım ya?
Çürükmüş.
<laughs>
A- Abi anımı anlatıyor.
<laughs> Amına koyayım.
Ya oğlum ne anlattın ben anlamıyorum amına koyayım ya.
Abi anımı anlatmak istedim yani.
Tamam devam et.
İşte leblebi yerken dişimi kırdım ben. O zaman da vırdı vardı komutçu. Ona sorayım dedim. Abi dedim böyle böyle dişim kırıldı. Ne yapmam lazım? O da dedi ki işte git zirkovyum kaplama oluyor dedi dişte. Ben bilmiyordum tabii o zamanlar kanal tedavisi, dolgu molgu hiçbir şey yaptırmadıydım. Sağlıklı sanıyordum dişlerimi. Abi içten çürümüş. Leblebi de oraya gelince basınçla bir kırmışım dişimi. İşte dişimi kırdıktan sonra ben doktora gidiyorum. Diş hekimine. Vırdıvın dediği harbi çıktı. Hani ciddi ciddi dişim kırılmış ve zirkovyum kaplama lazımmış. Dolgu da işe yaramıyormuş. Çünkü parçalı kırık böyle diş ortadan ikiye yarılıyor gibi olmuş. Abi öyle yani. Gittim dişçiye yaptırdım. İşte vırdıva söyledim. İşte abi senin dediğin doğru çıktı falan filan diye. Öyle yani.
Teşekkür ederim.
Aa, ben teşekkür ederim bu arada beni ağırladığınız için. Hepinizi seviyorum.
Ne demek ne demek.
Tamam paraşüt olayı ne oğlum, ben bunu anlatacağım ne bekliyorum? Sen dişinin kırılmasından bahsediyorsun amına koyayım ya.
Paraşüt olayı bu amına koyayım işte.
Abi ben ben paraşütün yeniyim. Little paraşüt.
Tamam. Tamam da bundan <laughs> bana
Tamam.
Aga yine bir hikaye
amına koyayım.
Bana ba- bana
anlatacakmış.
Hayır hayır sus Allah.
paraşüt diyorlar.
Bana paraşüt diyorlar. Onu yeğeniyim diye bana diyorlar işte.
Ya <laughs> oğlum git şuradan amına koyayım.
Tamam abi, iyi yayınlar. Hepinizi seviyorum.
Eyvallah.
Ulan bir şey diyeceğim.
Abi bu arada ben de Solo F'ye sövmek istiyorum. İzniniz varsa. Hiç sevmiyorum lavuğu.
Yok. Yok. Burada ona ya burada klandaki klan liderleri konuşuyor.
Ha, tamam abi, o zaman ben kaçayım. Kolay gelsin size.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ne koyayım ya.
<chuckles>
Oh yani ben anlamadım. <laughs>
Olumlu.
Bu arada Aganigi de bana özelden yazdı.
Abi, abi bak şimdi biz bu lavuğun evine gideceğiz ya.
Aynısını bir hafta önce yaşamış.
O Kamil kapıdan pencereden bizi sıyırma bir kesecek.
<chuckles>
Kendini ligde zannediyor. Bak ona böyle yapacağım.